Devam edelim arkadaşlar çemberde açı kurallarımıza. Şimdi bir çemberimizde arkadaşlar 4 tane kirişi birleştirip bir dörtgen oluşturuyorsak arkadaşlar bunun ismi kirişler dörtgeni. Bakın bunların her biri kiriş değil mi? Kiriş. Kiriş neydi? Çemberi kesiyordu. Kiriş ve kiriş. Tamam. Arkadaşlar bu kirişler dörtgenin özelliği şu. Karşılıklı açıları canlar, karşılıklı açıları birbirini 180'e tamamlıyor. Yani bu ikisinin toplamı 180 derecedir. Diğer karşılıklı açılarda benzer şekilde şunların toplamı da 180 derecedir arkadaşlar. Tamam, bu bizim kuralımız. O zaman kirişler dörtgeni ise 180 derece. Canlar yandaki soruya bakalım. Kesişen çemberler veriliyor ve alfa kaç derecedir demiş. Arkadaşlar bakın şimdi şu çembere yoğunlaşırsak 95'i vermiş ya, şuradan yola çıkalım isterseniz. Bakın bu birinci kiriş, bu da ikinci kiriş, bu da üçüncü kiriş. O zaman 3 kiriş belliyse arkadaşlar biz de dördüncüsünü şöyle çizebiliriz. Ve ne elde ederiz arkadaşlar bu sayede? Kirişler dörtgeni. Peki arkadaşlar kirişler dörtgeninde kural ne demiştik? Karşılıklı açılar birbirini 180'e tamamlıyor. O zaman arkadaşlar şuraya kaç kalır? Burası 85 derece kalmaz mı? 180'den ne çıkardık? Şöyle 180'den 95'imizi çıkardık. Ne kaldı canlar? Şuraya 85 derece kaldı. Burayı elde ettik arkadaşlar. Daha sonra canlar şuraya konsantre olsak bakın alfaya doğru yavaş yavaş adımlayalım. Burası 85 derece ise şurası tam yarım değil mi? Şurası tam 180 derece olacak. Yarım çember değil mi? Tam 180 derece olacak. Yani buraya kaç kalır canlar? Tekrardan 180'den 85'i çıkarırsak bu sefer burası 95 elde edilir değil mi? Peki burayı 95 elde ettik arkadaşlar. Biz buraya kiriş çizmiştik. Evet. Bu kiriş aynı zamanda şuradaki çemberin de kirişi olmaz mı? Yani o zaman burada da bir tane kirişler dörtgeni elde edilmez mi? Şu. Peki burası 95 ise arkadaşlar alfa da bunu 180'e tamamlayan açıdır. 100 kere çıkarmayalım. 180'den 95 çıkardık. Kaç elde ettik arkadaşlar? 85 derece elde edildi canlar. Tamam. Çemberde açı ve kiriş özelliklerinden devam canlar. Şimdi kiriş neydi arkadaşlar? Çemberi şöyle kesiyordu değil mi? Canlar bu iki verilen kiriş eğer ki birbirine paralelse arkadaşlar o zaman bu iki kirişin ayırdığı yaylar yani şu birisi şu da birisi değil mi? Bu yaylar birbirine eşit arkadaşlar. Yani paralel kirişlerin ayırdığı yayların ölçüleri birbirine eşittir arkadaşlar. Benzer şekilde eğer bu iki kirişimiz arkadaşlar 1 ve 2. Bu iki kiriş paralel olmasın da kirişler ne olsun? Eşit olsun arkadaşlar. Şöyle iki tane eşit kiriş verilsin. Canlar eğer bu kirişler eşitse de yine bu eşit kirişlerin ayırdığı yayların ölçüleri birbirine eşit olur arkadaşlar. Tamam. Yani kirişler paralelse de yaylar eşit. Kirişler eşitse de yaylar zaten eşittir arkadaşlar. Tamam. Haydi sorumuza bakalım canlar. Şimdi ne demiş? AB paralel OC olduğuna göre MAB yayı. AB yayı neresi arkadaşlar? Şurası. Burayı soruyor bize. Şimdi bir bakalım canlar.
Şimdi bir kere AB kirişi ile burası paralelmiş. O zaman paralelse arkadaşlar biz bunu ne yapalım? Devam ettirelim. Yani şurayı çizmeye devam edelim düz bir şekilde. Yukarıdakine paralel. O zaman arkadaşlar bunu çizersek biz şimdi burası 125 ise arkadaşlar 180 dereceden buraya kaç kalır? Buraya 55 derece kalır hocam. Burası 55 ise bakın merkez açı gördüğü yaya eşittir değil mi? Burası da ne olur arkadaşlar? Burası da 55 derecelik bir yay olur. Peki arkadaşlar paralelse bu kirişler ne demiştik? Bu iki kiriş birbirine paralelse arkadaşlar o zaman ayırdıkları yayların ölçüleri de birbirine eşit demiştik. O zaman canlar buraya da ne kalır? Buraya da 55 derece kalır. Peki canlar tam şu kısım ne kadarlık bir yaydır? 180 derecelik bir yay değil midir? O zaman 55 55 buraya kaç? 110 oldu değil mi? 110. Tamamı 180 olduğuna göre 180'den 110'u çıkardık. 70 derece elde ettik arkadaşlar AB yayı ölçüsü için. Tamam. Haydi sorulardan devam canlar. O merkezi çeyrek çemberde MCD, CD yayı 26 derece verilmiş arkadaşlar. Neresiymiş orası? Şöyle işaretleyelim. Burası 26 derece verilmiş. Tamam. Peki arkadaşlar alfayı sormuş bize. Şimdi bu eğer çeyrek çemberse arkadaşlar tamamı yani şurası, şuranın tamamı 90 derece etmez mi? O zaman arkadaşlar şuraya kaç kaldığını nasıl buluruz? 90'dan 26'yı çıkararak, doğru değil mi arkadaşlar? Buradan da kaç kaldı? 64 derece mi kaldı? 64 ise canlar şurası 64 dereceymiş şu kısım. Peki bakın bu kısım dedik ya arkadaşlar oraya iki tane ne yapıyor? Şöyle iki tane kiriş kesiyor değil mi? İki tane kiriş ölçüleri de eşitse arkadaşlar o zaman bunlar kaç kaçtır canlar? Şöyle renk değiştirelim. Bunlar böyle böyle birisi birisi 64, 32, 32 olmaz mı canlar? Değil mi? Şunların ölçüleri 32, 32'yi elde ettik. Daha sonra buradan nereye geçiş yapalım? Şöyle bakalım, alfaya ulaşmaya çalışıyoruz, doğru değil mi? Bir kere arkadaşlar 32 gören şu merkez açıda yine 32 derece olur, doğru değil mi? Peki canlar bana şunu söyler misiniz? Şu eğer çeyrek çemberse arkadaşlar, çeyrek çemberse şu da çemberin üzerindeki noktalarsa A, B, C, D noktaları. Peki merkezden üzerine çizdiğimiz doğru parçaları bize neyi veriyordu canlar? Şöyle 3 çizgi yapalım, şuna karışmasın. Yarıçapı veriyordu hocam. Yani bunların her biri birbirine eşit olacak aslında. Peki bize neresi lazım arkadaşlar kullanmak için? Şurası yeterli. O zaman şurası ikizkenar üçgen olmadı mı? Yani şurası da alfa dereceymiş. Anlaşılıyor mu? Peki arkadaşlar buradan da işlemimizi devam ettirelim. Alfa alfa da 2 alfa artı 32 derece değil mi? Kaç oldu? 180 derece üçgenin iç açıları toplamından. Canlar buradan ne yaptık? Attık karşıya 148 mi olur? 2 alfa eşittir 148. Buradan da alfa ne elde edilir arkadaşlar? 2'ye bölsek 74 mü yapar canlar? Tamam.
Haydi devam ikinci sorumuz. O noktası çemberin merkezi ve alfayı soruyor bize. Tamam, burası merkezmiş arkadaşlar. Bir kere arkadaşlar şuradan yola çıksak olur mu? Şurası bakın şu ve şu. Arkadaşlar şimdi bu bir çevre açı olmayacak mı 130 derece? O zaman çevre açının gördüğü şu yay büyük bir yay değil mi? Bunun iki katı olmayacak mı arkadaşlar? Yani 130 çarpı 2'den. Yani burası 260 olacak değil mi? Burası 260 ise arkadaşlar şu kısma ne kalır canlar? Şuraya geri kalan 360'tan çıkarırsak 260'ı buraya da 100 derece mi kalır arkadaşlar? 100 ise iki kirişte bakın eşitmiş uzunlukları kaç kaç bölecek yani canlar? 50-50 olmayacak mı? Yani şurası 50. Şurası da 50 elde edilecek. Tamam mı? Var mı buraya kadar problem? Canlar devam edelim. Şimdi buralar 50. Şimdi alfaya ulaşmaya çalışıyoruz. O zaman alfanın baktığı yayı tespit edelim canlar. Bakın şöyle turuncuyla göstermiş olayım. Alfanın baktığı yay şurası, doğru değil mi? Biz şu yayın ölçüsünü bulabilir miyiz arkadaşlar? Bakın alfanın tam olarak baktığı yay bu yay değil mi? Bu yayın ölçüsüne nasıl geçiş yapabiliriz arkadaşlar? Şöyle bakalım, bakın yeşil kısmı 50 zaten. Şurası lazım bize, doğru değil mi? Sadece şu sarı kısım. O sarı kısmında ne olduğunu biz biliyoruz arkadaşlar. Şurası yarım çember değil mi? Yarım çemberse arkadaşlar tamamı 180 derece olacak. 50 50 daha 100. Burası 100 ise şu sarı kısmı ne kalacak arkadaşlar? 80 derece kalacak hocam. O zaman canlar şu oluşturmaya çalıştığımız turuncu kısım 80 artı 50'den 130 derece mi yapacak arkadaşlar? Canlar tamam mı? O zaman alfanın baktığı yay 130 dereceymiş. Çevre açıydı değil mi bu? Çevre açı gördüğü yayın yarısına eşittir hocam. 130 bölü 2'den burası 65 derece gelir alfamız canlar. Tamam. Bakın güzel bir soru. Haydi devam üçüncü sorudan arkadaşlar. Şimdi burada ne demiş? Çember kasnak içindeki AB doğru parçasını B noktası etrafında ok yönünde, ardından A1 noktası etrafında ok yönünde hep döndürüp gidiyormuş. Yani şöyle canlar demiş ki şöyle bir şunu aldım ama elime. <laughs> Şöyle kalemin bir yan kısmıydı. Kesiverdim orayı. Arkadaşlar bakın demiş ki AB doğru parçasını B noktası etrafında döndürecek. Şöyle göstermeye çalışayım arkadaşlar sizlere. B'nin etrafında döndürüyorsam bakın B'nin etrafında döndürüyorum. Şöyle dönüyor dönüyor. Şurası böyle sabit döndük. Bakın bu yönde dönüverdim değil mi? Artık A noktası A üssüne geldi. Yani buraya geldi değil mi? Arkadaşlar buraya geldik artık. Şimdi A üssü buraya geldi. Daha sonra bunun etrafında döndürüyoruz. Bakın yine A1 noktası etrafında döndür demiş. Döndürdüm. Yeni noktam nereye geldi arkadaşlar? Şuraya geldi. Hemen pembeyle onu çiziverelim. Şuraya geldi mesela, tamam. Canlar oraya geldikten sonra tekrardan o noktayı sabit tutup döndürüyoruz değil mi? Şöyle döndürdük. Şöyle göstermiş olayım. Şöyle döndürdük. Tekrardan şöyle bir noktaya geliyoruz. Peki kaç kere döndürmekten bahsediyor arkadaşlar? Dördüncü dönme sonucunda en son ne demiş? B2 noktasında duruyormuş, tamam mı bu ucu? Peki arkadaşlar biz şu an kaç kere döndürdük? Bakın bu 1, 2, 3 ve bir daha döndüreceğiz arkadaşlar.
O zaman bu sefer neresi sabit? Şöyle şöyle geldik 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 döndürdük. Şuraya geldi noktamız değil mi? Şöyle bir yere geldi arkadaşlar ama B2 noktası gelmiş ya mesela şöyle. Bu A'yı geçmiş. Yani şunu demeye çalışıyorum. Bizim başlangıç noktamız A'ydı değil mi? A'ydı arkadaşlar, döndüre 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 adam gitti gitti. Biraz önce birlikte döndürdük döndürdük. En son arkadaşlar bu en son nokta konum B2 bu A'yı geçivermiş. Yani arkadaşlar kaç dereceye geçmiş, dikkat ettiniz mi buraya? Burası eğer A noktasında bitseydi tamamen şurası 360 derecelik bir açı olmuş olacaktı. Ama A noktasında bitmemiş, A noktasını geçivermiş. O zaman arkadaşlar kaç dereceden büyük elde edildi? 360 dereceden büyük elde edildi arkadaşlar. Peki 360 dereceden büyük olan ölçü ne ölçüsü? Hepsi değil mi? Hepsi ne demek peki arkadaşlar? Bakın bu kiriş, yani şöyle diyeyim arkadaşlar. Bu kiriş her seferinde eşit değil mi? Yani sonuçta bu pembe uzunluk değişecek mi arkadaşlar, değil mi? Biraz önce birlikte döndürmeye çalıştık. Umarım güzel görünmüştür. Bilmiyorum artık, yani bu kadar küçük ve uzaktan anca bu kadar oluyor arkadaşlar. Şimdi bu kiriş hiçbir şekilde arkadaşlar ölçüsü değişir mi? Değişmez değil mi? Yani eş kirişler. O zaman ayırdıkları arkadaşlar bu kirişin ayırdığı yayın ölçüleri hep birbirine eşit olmayacak mı? Yani 1, 2, 3, 4 ve 5. Yani aslında 4, 5 diyoruz. Şurası biraz daha aşıyor. Yani arkadaşlar her biri alfalık açı olsun. Alfalık ne olsun? Yay ayırsın. Kaç tane alfa var canlar burada? Tekrar söyleyin. 5 tane alfa var hocam. 5 alfa. Ama arkadaşlar bu alfalar A noktasında bitmiyordu demiştik değil mi? Şu pembede gösterdik. Burayı geçmiş çünkü bize 3. şekilde öyle vermiş. A noktasını geçince bitmiş yani bu döndürme işlemi. A noktasını geçiyorsa arkadaşlar 5 alfa kaç dereceye geçiyor dedik biz biraz önce? 360 dereceye geçiyor dedik. Doğru değil mi? O zaman arkadaşlar 360'ı geçiyorsa her iki tarafı 5 ile sadeleştiriverdik. Buradan 72 derece mi yaptı? Yani alfa 72'den büyük bir dereceymiş olsa olsa. Peki bize neyi sormuş? AB yayının ölçüsünün alabileceği en küçük tam sayı değeri. AB yayının ölçüsü zaten 1 alfaydı. 1 alfa en küçük kaç olur arkadaşlar? 72'den büyük olacak. Bir büyüğü 73 derece olur en küçük değeri arkadaşlar, tamam. Bize en küçüğü sorduğu için ve en küçük tam sayı, tamam. Canlar yani şu soruyu şöyle tahtada böyle geniş geniş anlatmayı çok isterdim. Haydi bakalım devam. Dördüncü soru, ABCD karesini çemberin merkezi olan O noktası etrafında 45 derece döndürdüğümüzde A üssü, B üssü, C üssü, D üssü oluşuyor. Tamam. Şimdi nereyi nerede döndürüyoruz arkadaşlar? Bakın A noktasını döndürmüş, burada döndürmüş, buraya varmış. Yani arkadaşlar şurası kaç derece? Burası 45 derece olacak değil mi? 45 derece döndürmüş. Tamam. Daha sonra C üssü PA kaç derecedir diye soruyor bize arkadaşlar. C üssü PA neresiymiş? Bakın C üssü bu.
P bu. A da burası arkadaşlar, değil mi? Bize bu açının değerini soruyor canlar. Şimdi bu açıya biz nasıl ulaşırız arkadaşlar? Şöyle bakalım. Bir kere canlar bu ABCD kirişler dörtgeni değil mi? Peki bu kirişler dörtgeni ile ilgili bir bilgi daha vermiş. Kare demiş. Yani arkadaşlar kare dediği için kirişler dörtgeni deyiverdik zaten. Yani bunların her biri birbirine ne olacak? Eşit olacak ve aynı zamanda arkadaşlar kaçar derece bölecekler? Arkadaşlar kare olduğu için her biri 90 derece 90 derece bölecek. Doğru değil mi? Eşit. 90, 90, 90 ve 90 derece bölecek. Doğru değil mi? Her bir yayın uzunluğu, her bir bölünen yayın uzunluğu. Tamam, peki o zaman 90 90 bölecekse burası da 45 derece dönmüştü değil mi? Burası 45 ise arkadaşlar bunlar da 45 olacak. Yani 45 45, 45 45, tekrar 45 vesaire böyle gidecek. Peki arkadaşlar nereye soruyor? Oraya konsantre olalım. Olayı bitiriverelim. Canlar şu yayın ölçüsünü bulursak biz çevre açı gördüğü yayın yarısıdır olayını çalıştırabiliriz değil mi? Canlar 45 45 demiştik değil mi? O zaman şurası da 45. Bakın şurası da 45. Arkadaşlar tam şurası da 45 olmayacak mı arkadaşlar? Yani şu kesilen kısımlarla işimiz yok. O zaman şurası da 45 demiştik. Kaç tane 45 yaptı? 3 tane 45. Yani şu yayın ölçüsü 3 çarpı 45'ten 135 mi yapar arkadaşlar? Gördüğü yayın yarısına eşittir çevre açı. Yani 135'in yarısına. Şöyle alt kısma geldi. Bölü 2 diyelim arkadaşlar. Yanda göstereyim. 135 bölü 2'den alfa kaç geldi arkadaşlar? Bu şekilde de olabilir. Şöyle şıklarda 67,5'da görebiliriz canlar. Tamam.